Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bu oyunu daha önce sanırım oynamamıştık. Adım Türko Pro arkadaşlar. Şimdi bu oyunu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar, abonelikten çıkanları görüyorum. Abonelikten çıkmayın arkadaşlar. Şimdi karakterlerimize bakalım. Böyle karakterlerimiz var. Tavuk var. Turist var. Mr. Stumble. Bu da Mr. Bu da efsanevi. Tamam. Şu efsanevimizi alalım. Ücretsiz bir şey varmış dükkanda. Çevirelim çarkımızı. İnşallah mistik çıkar. Hadi güzel bir şey çıkaralım. Ya mücevher çıktı yine. Olsun. Bakalım ücretsiz bir şey veriyor mu? Bu karakteri de bedavaya verdi zaten. Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum bunu. Ama sonra bıraktım, tekrar başladım işte. Maç yapalım artık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Futbol bana şansıma hiç çıkmıyor ya. İkinci turda çıkabilir futbol. Şu an bu çıktı. Fena değil. İlk 16'ya girersek iyi. Hadi bakalım Türko Pro. Önlerde bir yerlerde. Tamam, buradan geçelim. Zor değilmiş zaten bu parkurda. Çoğunluk nereye giderse oraya şey yapacağız. Oo, aradan geçtik. Güzel. Şuraya da geçtik. Hadi tamam. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle kayalım. Ah, tamam. Ah, tamam. Hak kazandık. Şu altınlıyı takip edelim. Adamın şansı var hala. 15 yok. Hadi bakalım. Hayırlısı diyelim. Devam ediyoruz.
Biz neredeyiz? Şuradayız biz. Hadi inşallah futbol gelir. Futbol ya. Olsun, bu da güzel. Kolay. Şampiyon olursak iyi olur. Bu video şampiyon olmak istiyorum. Şöyle gidelim. Oo. Bayağı akmışız orada. Ya nereye döndüm ben? Başka birini izlerken. 5. Hayır. Elendik. Ya nasıl ya? Ayrılalım. Kazanamadık. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha oynayalım. Ha, görevlerimiz varmış. Al. 50 tane aldık. Tamam. Oynayalım. Geçelim oyuna. Arkadaşlar yarın da Stickman Party videosu geliyor. O yüzden Çağlar'la macera mı çekelim, şampiyonluk mu çekelim, yorumlara yazabilirsiniz. Bakalım. Hadi tamam. Bu nasıl bir bölünmüş ben anlamadım. Dümdüz gitsen zaten oluyor herhalde. Of. Tamam. Hadi bas bas bas. Ne yaptık biz? Şöyle bir daha gelelim. Hayır. Hayır. Öldük. Zaten iki kişi hak kazanmış. Cık, ne oluyor ya? Bir kere de bize çarpması olmuyor mu? Allah Allah, sinirlendim şu an. Bak. Hadi. Evet. Tamam. 10. olarak girdik sonunda. Bu sefer inşallah şampiyon olacağız. Hadi.
Tamam. Şu ikinci turu geçersek, otobüslü oyun gelirse otobüslü yer. Bu turu geçelim, otobüslü yer gelsin, şampiyonuz. Futbol gelirse burada iyi. Hadi futbol, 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 futbol. Uzun zamandır beklediğim. Olsun, bu da kötü değil. Bu oyunda da fena değilim. Burası kötü işte. Aa, ölmemiş miyim ya? Neyse öleyim, vakit kaybetmeyeyim. Hadi bakalım. 8 kişiden bir kişi olmalıyız. Hayır. Hadi. Ya. Şuraya gideceğiz herhalde. Aynen. Şimdi. Hadi 7'de 8 ve sonuncu olarak hak kazandım. Tam 8. olarak ucundan ucundan aldım. Türko Pro şu köşedeyim. Sol köşede. Sol üst köşede. Hadi bakalım. Hadi ya, en sevmediğim ya. En sevmediğim. Güzel, yeni çıkardılar bu oyunu da. Güzel oyun ama ben kötüyüm ya bunda. Zor biraz. Oh. Hadi. Zıpla. Suda yüzeceğiz şimdi. Böyle gideceğiz. Geçeriz şunları falan herhalde. Çerez. Çerez artık bunlar. Çerez. Hoppa. Çerez. Çerez. Evet, hak kazanamadık. Adamlar birinci olmuş. Baksana. Adam denizci. Belli zaten yarışmadan. Denizci, şortlu çıplak adam. Kazanmış yine. Tamam, nasıl çıkıyoruz ha?
Mağazadan biz şu çark ödülünü alalım. Sonra görüşürüz. Çarkı çevirmeye başladık arkadaşlar. Hadi güzel bir şey çıksın. Mücevher çıkmasın. Efsane mücevher destansı nadir. Nadir. Of. Çok da iyi çıkmadı. Bir daha çevirelim bence. Hadi. Acaba iyi bir şey çıkacak mı? Efsanevi falan çıkarsa iyi. Ya yine mücevher. Neyse olsun. Artık çevirmeyelim çarkı. 55 tane var. Şunu acaba açsak mı? Bakalım ne varmış. 550 <laughs> yok. Sıradan veya daha iyi nadirliğe sahip rastgele bir... Ha, boş ver ya. Boşuna elmas harcamayalım. Bu neymiş? 500. 180 olsun. Şöyle ayarlayabiliyor muyuz? 150. Bunu da boş ver. Bir maç daha yapalım bence. Bununla mı yapalım? Hangisi şans getiriyorsa. Bu şans getirmedi ya. Şunu deneyeceğim. Tavuğu dener miyiz bilmiyorum. Bunu denemeyiz herhalde. Destansı. Nadir. Şunu alalım bence. Evet. Bununla maç yapacağız. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorum yani isterseniz oyun önermek için atabilirsiniz. Zorunlu değil. Like'la abone de zorunlu değil ama atarsanız sevinirim arkadaşlar. Like az geliyor arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Like az gibi geliyor. Videoları çok kişi izliyor ama yani görüntülenme olarak videoların izlenme sayısı fazla. Ama like az geliyor işte. Abone de lan bu ne? Düşüp düşüp duruyoruz. Oha. Ya bu ne arkadaş ya? Yuvarlanıp yuvarlanıp duruyoruz ya. Çıkar çık kardeşim. Ah. Oradan oraya, oradan oraya. Şuradan geçelim işte. Ne mantıklı. Hadi. 9'da 16 daha.
Tamam, geçtik 15 olarak. Yine çok da erken geçmedik ama olsun. Geçtik mi geçtik. Gerisi önemli değil. Yarın dediğim gibi Stumble Guys videosu gelecek. Neredeyiz biz? Neredeyiz? Neredeyiz? Ha, Türko Pro şu. Sağ alt köşede. Oo, uzaylı. Çok zor bu. Space Drop. Çok zor. Oho, ne yapacağım lan ben? 7'de 4 kişi düşmüş. Hayır, düşmek istemiyorum. 6-7 hak kazandım. Oh. Oh. Son anda hak kazandım. Yine düşmedik. Sol alt köşedeyiz. Türko Pro diye. Görmüşsünüzdür. Finali hadi hadi traktörlü. Ya yine mi aynısı ya? Yine mi aynısı? Çok kötüyüm ben bunda. Daha şurayı bile geçemem. Bakın. Bakın. Oho. Neredeyim ben? Heh. Türko Pro diye gerilerde adım yazıldı şu an. Gerilerde bir insandı. Hep geriden giderdi. Böyle işte. Ama kendime yalan söylemeyeyim, kendime güvenmiyorum. İyi oynadığımı da düşünmüyorum açıkçası. Öyle ifade edebilirim kendimi. Kolay şeyleri takılan, kaybeden, elenen biri. Neyse, şu kazanmış. Bu video kazanamadık arkadaşlar ama bir dahaki videolarda elbet kazanacağız. Bunu söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.